Maradona, hızına güveniyorum. Maradona geçti, harika geçti. Maradona, Maradona, Maradona. Hatam. Aa, durdu herkes. Maradona. Maradona, Maradona. Uy, hıza bak. Maradona, Maradona. Yetişemiyorlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bildiğiniz gibi sabah Maradona'yı sonunda çıkardık. Milyarlar dolarlar dinarlar yatırdık ve şimdi ilk maçımıza çıkıyoruz. Karşınızda
Galatasaray tarihinde hangi futbolcuyla birlikte oynamak isterdiniz?
Maradona.
Galatasaray tarihinde.
Maradona.
Maradona'yı deneyeceğiz. Muazzam bir gol sevinci varmış. Nasıl bir sevinç ben de merak ediyorum. Onun üzerine yeni birkaç tane de oyuncu ekledik kadroya. Onlarla da ilk maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, çok meraklıyım. Deneyeceğim bakalım. Gökhan Atalay diye bir kardeşim gelmiş. Kendisi de benim takipçimse. Selamlar Gökhan'cığım. Ayrıca arkadaşlar bir iki veriye baktım, istatistiğe baktım, çok üzüldüm. Çünkü videomuzu izleyenlerin yüzde yetmişi abone değil. Yani yüzde yirmi dokuzu abone. yetmiş nokta beşi mi ne abone değil ya. yüzde yirmi dokuz buçuğu abone. Bu ne demek ya? Şöyle baktığınızda bunu vurduğunuzda kaç? otuz desek hesaplayalım. Oradan dörtte bir olsa yirmi beş olur. Yani dört buçukta biri abone ya izleyenlerin. Lütfen her dört kişiden biri abone değil. Abone olun kanala, bildirimleri açın ve videoya da kocaman bir beğeni atın. Hadi Maradona ilk maç özel. Kaç beğeni gelir ya Maradona ilk, ma ilk maça? beş K beğeni gelir mi? Bence gelir çünkü ben size kitleme güveniyorum. Ve hocam Maradona yana bakıyor, Mbappe yana bakıyor. Bastoni ve Marquinhos'u kadroya aldık. Donnarumma'yı kadroya aldık. Baktığımızda gayet sağlam bir kadro oluşturduk. Yedeklere baktığımızda Rudy de var, Foden da var, Cruyff, hocam Haaland, Griezmann, Muhammed Salah da var. Çok tatlı bir kadro gibi duruyor şu an. Rakibin kadrosuna bakalım. üç dört üç oynuyor kanatlarla, açıklarla. Bir insan arka arkaya Neymar ve Mbappe oynatıyorsa bu adam ya Arap'tır ya da futbolu çok seviyordur. Futbolu kafaya takmıştır. Gökhan'cığımın kadrosu da gerçekten futbolu kafaya takan bir kadro. Sağ tarafta da Messi'nin arkasına Tadic almış. Odegaard ve De Bruyne, Ronaldo da önden destekliyor. Gayet güzel. Szczesny de bize engel olmaya çalışacak. Biz bu maçta yeni oyuncular üzerinden oynamaya devam edeceğiz. Önemli olan maçı kazanmaktan ziyade Maradona'nın, Bastoni'nin, Donnarumma'nın, Marquinhos'un oynayışını izlemek arkadaşlar. Haydi bakalım Trabzonspor versus Türkiye. Buradan Trabzonlara da sevgiler. Bu hayatta beni aldatmaya çalışan ya da aldatmaya çalışırken yakaladığım tek eski sevgilim de Trabzon'du. Kendisine de sevgiler. Allah'ından bul. Puh. Ve maçımıza başlıyoruz hocam. Devam edelim. Şöyle bir yere. Messi'ye kötü pas. Benim benim hatam, bireysel hatam. Aa, durdu herkes. Donnarumma ilk test için başarılı. Burada ben sırt dönük attım. Hata yaptım. Messi.
Vieira Ronaldinho gördü abi. Messi'ye. Messi Maradona'yı gördü. Maradona şöyle bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Maradona'ya. Maradona Messi'yi gördü. Messi. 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 Şurada Maradona'yı gördü. Maradona. Maradona. Maradona ilk şut gol. İlk şut gol Maradona. İlk şut gol. Maradona attı. Bu mu muhteşem gol sevinci? Bu olamaz ya. Muazzam mıydı bu kadar? Bence değil ya. Bu değil ya. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil, bence bu değil ya. Böyle muazzam gol sevinci mi olur? Maradona hemen maçın hemen başında golünü attı çatala. Çok erken başladı Diego Armando Maradona. Dakika kaç? Dakika o dokuzda golünü atmış. Direkt. Şimdi Messi, Tadic, Maradona'yı da getirdik daha. Maradona geldi, aldı topu. Bıraktı Cancelo'ya. Cancelo'dan Neymar'a. Neymar. Şimdi gördü burada Messi'yi. Messi. Faul var orada. Faul var oğlum. Oğlum faul var lan. Donnarumma baba mısın be? Tebrik ederim. Messi'ye Trabzon forması yakışmış mı lan? Ben çok beğenemedim. Fatih Karagümrük forması daha çok yakışır gibime geliyor. Bastoni. Burada yine Donnarumma. Bastoni Neymar'a bırak. Bastoni kendine bıraktı. Messi. Messi. Yukarı oynadı Maradona'ya. Maradona indi Messi'ye. Burada ben ay şurada abi Maradona Çipres'e giden hep o oluyor, sevmiyorum. Abi garip bir şekilde bu top rakibin Messi'nin önünde kalıyor. Marquinhos vur abi. Hocam Ronaldo, Marquinhos, Neymar, Arnold. Şimdi bıraktı Marquinhos'a. Marquinhos'tan Messi'ye. Messi kasma, kasma. Maradona gidiyor abi, Danilo var. Maradona, Maradona. Uy, hıza bak. Maradona, Maradona. Yetişemiyorlar. Ananı avradını. Ananı avradını. Lan fantazi deniyor. Yenileceğim bak, sırf bu yüzden de mesele değil. Hoşuma gidiyor.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? İtirazın varsa söyle.
Hocam Maradona Messi'yi gördü. Messi Maradona'yı gördü. Maradona Martial dönüşünü yaptı. Maradona. Maradona. Abi çok kalabalık çift pres giriyorlar Maradona'ya. Düşürmeyin. Ama eleman ne kadar hızlı lan. Gördüğüm en hızlı top süren adam ki zaten gerçekten oyunda da hani normal hızı doksan dokuz olan oyuncular var. Osimhen vesaire hızlı ama top sürme hızı bu kadar hızlı olan bir oyuncu görmemiştim. Adam uçuyor dayı. Adam uçuyor, erkeğim benim.
Yürüyen uçak.
Hocam Ronaldo, Mbappe'yi saldık. Şurada Messi. Cancelo'yu getirdik. Tadic. Offside.
Ya orada var ya Ronaldo niye o kadar boşta kalıyor? Oyuncuyu ben o kadar da geri çekmedim aslında. Neyse mesele değil. Haydi haydi Maradona. Baba Maradona Messi'yi bıraktı. Messi. Messi de Maradona'ya. Maradona. Mara. Dona salladı dışarıda. Kasma be. Gökhan nasıl internetin var lan? Arkadaşlar ne izliyorsun oğlum? Nasıl hamsi ayıtlanır videosu mu izliyorsun? Ne izliyorsun? Vieira hocam Arnold'u gördü. Arnold'dan Messi'ye. Messi. Maradona'yı gördü. Maradona. Hızına güveniyorum. Maradona geçti. Harika geçti. Maradona. Maradona pasını bıraktı Mbappe'ye. Mbappe'den tekrar Maradona'ya. Offside mı? Adam ooo offside'miş lan. Adam hızlı kontra atak oynuyor o zaman ya. Defans hattı çok önde onun. Şimdi oyun planı Maradona'yı hala oynatacağım abi. Griezmann'ı alacağım. Haaland'ı alacağım. Cruyff'u alacağım. Buraya da Foden'ı alacağım. Orta açsın abi.
Ortaya kes. Halı sahada top oynamıyoruz.
Tam sol açık oynarmış zaten doksan sekiz. Geri diyelim abi. Haydi bakalım. Şöyle yapmam lazım. Yoksa kaçacak Mbappe. Haydi Mbappe'den alın abi şunu. Alın da. Tamam Marquinhos Foden'ı gördü abi. Foden'dan Haaland'a. Haaland Messi Griezmann'ı gördü. Griezmann Maradona'yı gördü. Maradona gidiyor. Maradona. Ah be. Oğlum adam Maradona görünce çift pres dalıyor. Normalde dalmıyor. Salla Maradona'm Gökhan. Güzel paslaşmalar. Marquinhos geldi bu sefer müdahalesini yaptı. Vurdu gitti Cruyff hocam. Cruyff vuramadı. De Bruyne. Hocam Vieira. Cruyff'u gördü. Cruyff'tan Maradona'ya. Maradona Haaland'ı gördü. Ha, ya Cruyff atma şu Maradona'ya. At şu topu lan. Haydi Maradona. Haydi hayatım. Aha gol yiyeceğim. Messi. Tamam Arnold geldi aldı. İlk maç bir bir gitti. İlk maça baktığımızda her topu Maradona'ya göndermeye çalıştık ve sadece Maradona üzerine oynamaya çalıştık ama rakip Maradona'ya ağır çift pres yaptı. Sanki markaj yapıyormuş gibi. Buna rağmen Maradona'nın top sürme hızını vesaire çok fazla beğendim. Driblingine bayıldım ama bu bize yetmez abi. Şu an ciddi bir şekilde kazanmaya giriyoruz. Sadece Maradona üstüne oynamıyoruz. Bir de bu şekilde test ediyoruz. Oynat bakalım. Rakibimiz geliyor. Bakalım. Ney? Ney? Neyse okumadım. Ben, ben ismini okumadım hocam onun. Ayıp denen bir şey var. Kadromuz karşımızda. Şöyle baktığımızda kimse aşağı bakmıyor. Yukarı bakan bir Salah var yedeklerden de. İkinci yarı oynatılabilir. Böyle kalsın. Rakibin kadrosuna bakalım. dört üç üç. Messi, Vinicius, Mbappe, De Bruyne, Rodri ve Bernardo Silva üçlüsü var. Gayet güzel. Hızlı oyuncular var. Bir anda atağa çıkabilecek oyuncular var. Tehlikeli bir durum. Elimizden geleni yapacağız yeni Maradona'mızla. Maradona'nın parasının hakkı çıkana kadar da Maradona ile maçlar gelecek. Maradona ilk maç, Maradona ilk gol, Maradona ilk frikik, Maradona ilk milli oluşu.
Dayım beni götürmüştü. Bir tane bina vardı yedi katlı.
Onun dördüncü katında oturuyordu abla. Hatta heyecandan asansöre binmemiştim. Merdivenle çıkmıştım yani. O kadar heyecanlıydım. Ha, futbol mu?
Gerçi onu ben atamam. Ee, şey, e, sarı dolar yer. Bakarız. Duruma göre bakarız. Ve hocam maçımıza geçtik. Vieira'yı geri çektim. Bir tane oyuncu gönderdim. Herhangi bir santı taktiği var mıdır diye. Vieira'yı hala Mbappe'nin yanına çekiyorum. Burada Bastoni ile geldi aldık. Bars aldık abi Arnold Vieira'ya. Vieira'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho Neymar'ı gördü abi. Neymar. Şöyle oynadık abi Messi'ye. Messi Mbappe'yi gördü. Mbappe. Ben Neymar oynadım lan. Ne alaka oyun yukarı çıktı. Maradona. Vuracaktım, vurdurmadılar. Burada sırt dönük Marquinhos gelip alırsa Vinicius'tan atağa devam ederiz. Aynen de öyle oldu. Messi Maradona'yı gördü. Maradona. Çok hızlı lan. Mbappe pasını attı, olmadı. Cancelo Neymar'ı gördü abi. Bernardo Silva. Şimdi Marquinhos yine yaptı müdahalesini. Aa, orta açtı yanlışlıkla. Messi Maradona'yı gördü. Maradona vurdu. Ronaldinho aldık abi. Ronaldinho. Ronaldinho vurdu Neuer. Maradona. Messi'yi gönderdik abi. Messi. Şöyle gördüm Maradona'yı. Maradona. Maradona vurdu Neuer. Neymar'da kaldı ama öncesinde defans. Hocam Marquinhos. Geliyorum. Yukarı Messi'ye. Messi'den Maradona'ya. Maradona. Bir daha Maradona. Neuer yine vurdu. Mbappe tamamladı. Maradona her yerden kaleyi yokladı. Her yerden vuruyor. Gayet güzel abi. Şimdi Vieira'yı geri çektik abi. Mbappe'yi direkt oynamasın. Şurada alırsın ya o topu oradan. Hayır. Donnarumma. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Kendine gel Donnarumma be.
Söyle bu nasıl bir aşk böyle?
Güzel defans yaptık da geç geçtik oyuncuya. Şimdi Mbappe Messi'yi gördü. Messi'den Vieira'ya, Ronaldinho'ya, Ronaldinho'dan Mbappe'ye doğru güzel pas. Mbappe. Mbappe kaleci Neuer. Tamam, güzel. Yine mi Cancelo? Yeter ya. Şunun ayarını değiştirmem lazım ya. Neymar abi güzel orta açar, gol de olur. E bizim kafa vuracak adamımız yok içeride. Lan neyse, belki Mbappe vurur. Arnold. Arnold inanılmaz bir gol. Alexander Arnold. Harika attı. Tam çatala kamera yetişemedi. Manyak bir şut hocam. Harika. Patrick Vieira, Rodri abi. Devam edelim Neymar babamıza. Manyak bir şuttu. Neymar çektim orada, bekletiyorum orayı ki. Tamam, Marquinhos aldı abi. Marquinhos. İndi aşağı Vieira'ya. Vieira'dan hocam Bastoni'ye. Bastoni şu an açmaya çalışıyoruz oyunu. Ronaldinho şimdi Neymar'ı gördü. Neymar. Yuka Oha, pas attı. Lan pas attı. Pastan daha öne geçiyor. Anını.
Harika pozisyon hocam. Harika. Kaleciyi doğru anda çıkarttık. Doğru yere pres yaptık. Manyak da bir gol de attık az önce. Çok güzel. Hocam Arnold, Mbappe. Rakip sadece Mbappe ile oynuyor. Tek başına bir Mbappe cumhuriyeti kurmuş adam. Gerçekten sadece Mbappe ile oynuyor. Portekiz'in Ronaldo ile oynamadığı gibi. Ronaldo'yu da oynatmadılar. Manyak lan. Ben eğer Portekiz'in hocası olsam her maç Ronaldo'yu direkt oynatırdım abi. Eğer elenirsek gene elenirdik. Elenirsek ne olurdu? Fatura Ronaldo'ya kesilirdi. Bana kesilmezdi ama sen Ronaldo'yu oynatmadın. Fatura sana kesildi. Maradona. Maradona. Diego Armando Maradona yine golünü attı. Muazzam gol sevincini yaptı kral. Ayrıyeten çok da muazzam değil. Harika gol hocam. Güzel goller üst üste geliyor. Hocam ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı hakem. üç bir öndeyiz. Gayet güzel. on şutumuz var. Rakibin sadece dört şutu var. Kalesinde beş kurtarışı var hocam. Tamam, Arnold'u çektik abi. Marquinhos, Vinicius'un orada. Haydi Mbappe'ye çift baskı. Abi saçma bir gol ya. Bu saçma işte abi. Şu golü otur izle. Saçma abi. Bir anda nasıl boşa kaldı öyle? Mbappe, Ronaldinho, Mbappe, Ronaldinho'dan Neymar'a, Neymar. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar. Ronaldinho'ya attık. Çok ezbere bir top oldu diyebiliriz aslında. Neymar'ın attığı top. Pas tuşuna basıyorum. Oyuncu değiştirme tuşuna basıyorum. Messi Maradona gördü. Maradona. Maradona vurdu yine kaleci Neuer. Neymar. Aldık. Oynadı Cancelo'ya. Cancelo. Patrick Vieira vurdu direkten dışarıda. Patrick Vieira. Ah neler kaçıyor. Neler kaçıyor hocam.
Oğlum sakin ol lan.
Şimdi oyuncu değişikliğine gidebiliriz. Kim aşağı bakıyor? Kimse bakmıyor. Bütün oyuncuları değiştirelim. Haaland bir. Maradona alkışlarla çıkıyor. Bugün çok şey yaptı. Bu takım için çok şey feda etti. Hatta Maradona oynasın lan. Maradona'nın günü bugün. Çok hayalini kurduk. Buraya da Mane'yi aldık abi.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anası.
Mane'yi alamadık mı? Gel. Tamam. Haydi bakalım. Haydi takım. Hocam Patrick Vieira Cruyff'u gördük. Cruyff'tan Mane'ye. Mane'den Griezmann'a. Griezmann Haaland'ı gördü. Haaland'dan Maradona'ya. Maradona. Tamam tamam. Abarttım. Ben abarttım. Hayır, bunun için gol yemeyeceğim. Gol atacağım pozisyona girip gol yersem çok üzülürüm. Marquinhos hocam Arnold'u gördü. Arnold'dan Griezmann'a. Griezmann Maradona'yı gördü, tekrar Maradona. Maradona dakika doksan hala koşuyor Maradona. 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 Eleman hala koşuyor. Hala koşuyor. Maşallah maşallah. Dakika doksan artık. Buradan bir gol yemek istemiyoruz.
Vieira. Hocam Haaland'ı gördü. Haaland'dan Cruyff'a. Şurada gördü abi Cruyff'u. Cruyff'tan Mane'ye. Mane. İndi aşağı Cancelo'ya. Burada Blind ve hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. Harika bir maç oldu. Bir önceki maçtan çok daha güzel oldu. Maradona'yı çok daha fazla gördük de diyebiliriz. Çünkü Maradona üzerine oynamadığımız için arkadaşlar. Ama çok beğendim ve siz beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.